Hoş geldiniz öncelikle, nasılsınız?
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim, iyiyim.
Kahvelerimizi, keklerimizi aldık. Hanımları da şöyle bir ekran karşısına çekelim efendim. Şimdi bakalım Gizem Hanım aslında kim? Biraz bize kendinizi tanıtabilir misiniz?
Evet. Ben Gizem Ödemiş. Masal ve hikaye anlatıcısıyım. Müzik eğitmeniyim. Edirneliyim. 5,5 yaşında bir oğlum var. Aynı zamanda anneyim.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim. Annem 35 yıl aktif olarak çalıştı. Oğlum doğduktan sonra emekli oldu. Oğlumla ilgilenmeye başladı. Bu noktada da Edirne'de bir arayış içine girdi. Yani çocukla vakit geçirebileceği, keyifli aktiviteler yapacağı yerler aradı. Ve bir gün geldi, dedi ki ben torunumun keyifli vakit geçirebileceği, benim de sosyalleşebileceğim bir yer açmaya karar verdim. Bir girişimde bulundu, bizimle paylaştı. Süreç böyle başladı aslında. Daha sonrasında kafemizin hazırlık süreci başladı. Ve bizden destek istedi. Eşim mimar ve birlikte 3 ay boyunca emeğimizle kafemizi bu hale getirdik. Konsept doğum günleri yapıyoruz. Bizim önceliğimiz çocukların mutlu olması. Konsept doğum günlerinde konsepti çocuklarımız seçiyor. Ve onların talepleri doğrultusunda istedikleri gibi konseptler hazırlamaya çalışıyoruz.
Çok güzel.
Ve ailelerin memnun olması, çocukların mutlu olması bizim için önemli. Günlük atölyeler gerçekleştiriyoruz. Günlük atölyelerde temalar belirliyoruz. Bunun dışında annelerimizi de düşünüyoruz. Günler, toplantılar, keyifli vakit geçirebilecekleri zamanlara ortak olmaya çalışıyoruz.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Üzülerek aslında buradaki röportajımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Edirne Merkez'den selamladık sizi sevgili izleyenler bugün. Masal Konsept Kafemizde çok keyifli bir yeni bölüm programı hazırladık. Tüm ebeveynleri, tüm çocukları, hatta gençleri dahi ekran karşısına bekliyoruz. Edirne Merkez'den merhaba dedik, şimdi hoşçakalın diyoruz. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.